Bodrum gecelerinde Kenan Doğulu sahnede.
Bil ki sebebim çok, beni kaybettin. Artık duvarlarım cebimde değil. Seni çok sevmiş olsam da unut beni lütfen. Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen.
Yine harika bir sahne performansı var Kenan Doğulu'nun.
İlk adımı sen at, benim ayaklarım yere basmıyor.
Kenan Doğulu o gece Bodrum'daki bir gece kulübünün açılışında sahnede. Kenan Doğulu'yu dinlemeye gelenler arasında Bekir Aksoy ve eşi de var.
Bodrum bayağı kalabalık olmaya başladı. Yani geçen hafta o kadar bir yoğunluk yoktu ama son 2 gündür bayağı ciddi bir giriş var diğer şehirlerden. Kalabalık tabii ama bakalım altyapı kaldırabilecek mi onu bilemiyoruz Bodrum'un altyapısı.
Halit Ergenç de açılışta. Babalar Günü'nü geride bıraktı ünlü oyuncu. Ama çocuklarından uzakta bir Babalar Günü geçirmiş.
Güzel, telefonda geçti. Onlarla şu anda bir mesafemiz var ama tatlı tabii. Yani her gün Babalar Günü onlarla. Anladım. Yok, onlar şimdi Londra'dalar şu anda ama geliyoruz yakında.
İngiltere-Türkiye arası mekik dokumalı bir yılı geride bıraktı eşi Bergüzar Korel'le.
Bir ara evet öyleydi. Bir ara öyleydi. Allah'tan gidip gelebiliyordum. Sonuçta ailemi görebildim çalışırken. Bu da önemli bir şey yani.
Biraz da müzik diyelim. Tarkan'ın yeni albümünü dinleme fırsatı buldu mu?
Tarkan'ın şarkısını henüz dinlemedim. Bergüzar'ı bir ara dinlerken duydum kulak ucuyla ama kulak ucu diye bir deyim de yoksa şimdi koymuş olduk şeye. Göz ucu gibi.
TDK'ya bir şey girdi.
Bir şey girmiş oldu.
Sohbetin ardından Halit Ergenç konserde böyle eğleniyor.
Sanki yalnız ikimiz kaldık.
Bir gece önce Bodrum'da herkesi eğlendiren Kenan Doğulu o gecenin sabahında eşi Beren Saat'le tekne tatilinde. Yıllar önce bir gulet kiralamışlardı. Bu kez tekne kiralanmış.
You got me believing one day you gotta come through. Lost in these cities, can't sleep tonight.
Kenan Doğulu giriyor önce suya.
Where are you now?
Teknenin keyfini çıkaran Beren Saat önce güvertede otururken sonra da teknede yürürken takılıyor kameralara.
Where did we go wrong? Too late to turn around. Where are you now?
Ve Beren Saat'in denizle buluştuğu anlar. Uzun süre denizde kalıyor Beren Saat.
Out of time. Are we hiding from the
Sudan böyle çıkıyor. Oldukça formda ve tüm güzelliğiyle sudan bir deniz kızı çıkıyor adeta.
tonight?